Eyüpspor'un başarılı kalecisi Özer, Ekol T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Galatasaray'la ismi anılan çarpıcı ifadeler kullandı. Galatasaray, oyunculara değer veren bir kulüp. Yunus Akgün, Barış Yılmaz birçok Türk oyuncuda bunu görüyoruz. Kutucu'ya da destek verilir. Aynı şekilde değer görürse çok büyük işler yapacaktır. Çünkü çok özel bir oyuncu. Galatasaray ile ilgili attığı hakkında. Hangi taraftar on ila on bir yaşındayken bir gün Fenerbahçe kalesini koruyacağını ya da Galatasaray, Beşiktaş kalesini koruyacağını düşünebilir? on yaşında yapılmış bir şeyi bugün ben yirmi dört ila yirmi beş yaşında yapmıyorum. Ben bugün yirmi beş yaşındayım. Daha başka bir mentaliteyle, daha başka bir olgunlukla hayatımı yaşıyorum. Futbol kariyerime odaklıyım. Eğer siz on yaşında yaptıklarını bugünkü kafanıza uyarlarsanız, tabii ki de çok saçma olur. Keşke olmasaydı. Ama on yaşındaydım. Bir şeyin bilincinde değilsiniz, futbolu bilmiyorsunuz. Soru, Fenerbahçeli olduğun biliniyor. Kulübün anlaşırsa, sen Galatasaray ile anlaşır mısın? Galatasaray kalesini korur musun? Bu tabii ki de bugünün konuları değil. Transferi düşünmüyorum. Sadece Galatasaray değil. Genel olarak konuşuyorum. Eğer öyle bir durum olursa hem kulübün menfaati hem de bizler için doğru bir şey olursa, başka transfer durumları olmazsa oturur, konuşuruz. Bizler profesyoneliz. Ailemizi futboldan geçindiriyoruz. En doğrusunu yapmak bizim görevimiz. Özer'i Galatasaray'da görmek nasıl olurdu?